Yürüyüş yapmadan yürüyüş yapmış kadar kalori yaktıran bazı besinler vardır. Evet, yürümeyip hatta üstüne yiyerek kilo vermeniz mümkün. Bu besinleri sizin için açıklama kısmına bırakıyorum.
Bu tür içerikler neden tehlikeli biliyor musunuz? bir. Çaba ve emek yerine sizi tembelliğe sürüklediği için. iki. Egzersizi sadece bir kalori yakma aracı olarak gösterdiği için. Size kalori yaktıran ya da kilo kaybettiren gıda diye bir şey yoktur. Tükettiğimiz besinler iki şeye etki edebilir. Bunlardan ilki gıda termik etkisi, diğeri ise bazal metabolizma hızımızdır. Gıda termik etkisi en yüksek olan gıdalar proteinlerdir. Yaklaşık yüzde otuz otuz beş oranındadır. Bu şu demektir. Siz bir gıdanın en fazla üçte birini hiçbir şey yapmadan oturarak harcayabilirsiniz. Gerisi kalori havuzuna katılır. Gelelim bazal metabolizma hızına. Diyetisyenin belirttiği besinler arasında bazal metabolizmamıza en fazla etki eden madde kafeindir. Kafeinin şimdiye kadar araştırmalarla gösterilen en yüksek bazal metabolizma hızı etkisi yüzde üç ila on bir civarıdır. Bu sınır değerlerin en üstünü bile alsak benim gibi seksen kilo bir vatandaş için bu günde en fazla fazladan iki yüz kalori yakmak demektir. Halbuki benim gibi birisi yaklaşık orta tempo bir hızla bir saat yürüseydi iki yüz elli kalori harcayacaktı. Listede yer alan yüz gramı yaklaşık altı yüz kalori gelen yemişlere ya da sekiz yüz altmış kalori gelen Hindistan cevizi yağlarına daha fazla gülmeyelim diye hiç değinmiyorum bile. Yürüyüş, aerobik egzersiz sınıfına giren ve tansiyondan kolesterole, mental sağlıktan kemik erimesine kadar geniş aralıkta faydalar sunan bir fiziksel aktivitedir. otuz binden fazla katılımcıyı ele alan bir derleme, sık yürüyüş yapanlarda tüm nedenlere bağlı ölümlerde yaklaşık yüzde altmış iki düşüş olduğunu saptamıştır. O yüzden ne yürüyüş yapmış kadar kalori yaktıran bir gıda vardır, ne de yürüyüşün sağlayacağı koruyucu sağlık etkilerini verebilecek bir besin maddesi. Eğer sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız size yüksek protein sağlarken bir yandan kalori içeriğini düşüren bir beslenme tarzını izlemelisiniz. Bir yandan da hem ağırlık çalışmalı hem de yürüyüş tarzı günlük aktivitelerinizi olabildiğince arttırmalısınız. Gördüğünüz üzere bu iş çaba ve emek sarf etmeden olamaz. Siz siz olun, duymak istediklerinizi değil de kanıt bazlı içerikleri aktaranları takip edin.